Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bitcoin bildiğiniz gibi sekiz haftalık tarihinde ilk kez düşüş senaryosunu inşallah bu hafta bitirecek. Bu haftada olmazsa zaten dokuz hafta yeni bir rekor kırılmış olacak. Bu da maalesef şu anki yatırımcıya denk geldi. Hepimize bir sürü geçmiş olsun diyelim. Şimdi bu süreçte neler yapılır? Majör kripto paralar arasından alsat yapılacaksa eğer ki Bitcoin ve Ethereum üzerinden yapılması çok daha mantıklı arkadaşlar. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü Bitcoin yükselmeden majörler açısından konuşuyorum. Onların yükselme ihtimalini çok fazla olacağını tahmin etmiyorum. Yani şu anda Shiba'nın durup dururken bir on kat vurabilmesi çok zor. Yani yüzde doksan oranında bir zorluk barındırıyor. E bu ne demek? Yani al-sat yapacaksanız Bitcoin ve Ethereum üzerinden yapmak biraz daha e, işinizi kolaylaştırır. Hocam e, bu süreçte en azından yüzde elli, yüzde altmış vurmak istiyorum diyorsanız da e, market hacmi iki yüz milyon doların altında olan kripto paralardan veyahut da gem projelerinden şanslar denenebilir arkadaşlar. Solana aldım, B N B aldım, e, Shiba aldım, Doge aldım. Bunların üzerinden on x yapacağım demek şu süreçte çok zor arkadaşlar. Bunun daha önce bir örneği maalesef olmadı. Bu yeni giren arkadaşlar için bir e, tecrübe niteliğinde sizlere bir nacizane öğütüm olabilir. Bunun haricinde neler oluyor? Shiba tarafında Satoshi Kusama abimiz üç tane güzel haber dedi. Bir tanesini açıkladılar. Yeni bir ismi göreve almışlar. Harikadır. Eminim çok harikadır. Fakat yatırımcı şu anda bir isimle tanışmak istemiyor. Yani bir ara William Volk vardı. Sonra bilmem ne anlaşması geldi. Daha sonra Veli geldi. Şu anda yeni birisi işe alınıyor. Bunlar geldi. Fakat bunlar şu aşamada yatırımcıyı çok da memnun eden açıklamalar değil. Ee, uzun vadede tabii ki faydası olacak ama kısa vadede yatırımcı neyi bekliyor? Ee, Shiba'nın en azından şöyle bir ekstra olarak yüzde yirmi, yüzde otuz yükselmesini, bir heyecanın gelmesini bekliyor açıkçası. Ee, Shiba da e, topluluk odaklı bir kripto para olduğu için topluluğa inşallah bunu yansıtır arkadaşlar. Çünkü e, Solana olsun, Avax olsun, Dogecoin tarafı olsun hiçbirinde geliştiriciler maddi taraf üzerinde çok fazla durmuyorlar. Ama Shiba tarafında ki Shib Army e, biliyorsunuz geliştirici tarafı da olsun, moderatörü olsun, Gossip ablamız olsun, o bile bugün dedi ki e, biz dedi artık yeni bir isim görmek değil, e, artık bir projelerin hayata geçmesini ve bunun üzerinden de Shiba'nın değerlenmesini bekliyoruz dedi. As- aslında hepimizin sözcüsü olabildi. Bu anlamda da kendisine teşekkür ediyoruz. E, Gossip Girl arkadaşlar, onu da Twitter'dan takip etmiyorsanız onu da takip etmenizi sizlere öneririm. E, o tweet'i de beğenin ki e, Shiba'nın üst tarafına en azından Milkshake, Satoshi Kusama abimiz gibi e, insanlara biraz daha mesajımız erken ulaşabilsin.
Dogecoin tarafında neler oluyor arkadaşlar? Dogecoin tarafında Starlink uyduları artık karavanların kenarında bir uydu sistemi sayesinde e, dünyanın her yerinde internet erişimi olsun olmasın her yerde internete erişmenin yolu açılıyor arkadaşlar. E, bunu da Starlink yapıyor. Starlink Elon Musk'ın sahibi olduğu şirketlerden bir tanesi. E, bu Starlink uyduları da dünyanın her tarafına yayıldığını, önümüzdeki yıllarda yayıldığını varsayarsak bu dünya üzerindeki aslında bütün operatörlere, Türk Telekom, Vodafone, Turkcell, yani bütün operatörlere bir yıkım getirebilir. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Starlink uyduları sayesinde hem daha az ücretle internet erişimi olacak ve dünyanın her yerinden erişim sahibi olabileceğiz. Kalktık buradan Moğolistan'a gittik. Ekstra hat çıkartmanıza gerek kalmayacak. Starlink uyduları sayesinde dünyanın her yerinden buna erişim sağlayabileceksiniz. Sağlayabileceğiz. Ve Dogecoin ile alakası nedir? Elon Musk'ın bünyesinde olduğu için Starlink şirketi e, buradaki ödemelerin de tabii ki Dogecoin başta olmak üzere kripto paralarla yapılama, yapılacağı Elon Musk tarafından defaatle söylendi. Bir yerde Dogecoin varsa orada tabii ki Bitcoin, Ethereum ve tabii ki Shiba Inu olacaktır arkadaşlar. Bu da şu anda e, kripto paraların ödeme yöntemi olarak hayata geçmesi açısından yeni başladığımız bir sürecin en başında olduğumuzu bizlere gösteriyor. Tabii ki şu anda yani piyasa artık bayağı bir bezdirdi. İnsanları kanser etti. Çok fazla içeride insan var. Evet, ama yıllar geçtikçe bu tecrübelere alışacağız. Bu seneki yaşanan iki bin yirmi ikideki kriptoda yaşanan her şey ilktir arkadaşlar. sekiz hafta kapanış ilk. Luna faciası ilk. U S T olayı, bir stabil coin'in sıfır nokta sıfır ikilere kadar düşmesi bu bir ilk. Yani yirmi milyar dolar değerindeki bir para bir anda bir hafta içinde piyasadan çıkıyor ki, yakılıyor ki, yani böyle bir rezalet şu ana kadar görülmedi arkadaşlar. E, Mount Gox olayı iki bin dört yılın, iki bin on dört yılındaki olayda bile e, sekiz yüz on beş bin Bitcoin çalınmıştı sadece. Bir borsa exchange Mount Gox, e, o borsanın hacklenmesiyle olmuştu ama onun bile bir mantıksal açıklaması vardı. Yani hackerlar orayı çökerttiği için iki bin on dörtte bir çöküş yaşanmış. Şimdiki olay bambaşka bir e, boyutta olduğu için de bu ilki de maalesef bizlere yaşamak nasip oldu. Bu anlarımızı beş sene sonra e, yine internette, orada burada etrafınızda e, tecrübe kazandığınız için bol bol anlatacaksınız. Umarım yarın öbür gün çocuklarınız olur. Çocuklarınıza bile bu e, Ne diyelim, tehlikeleri rahatlıkla anlatıp ona göre de yatırımlarını yapmalarını onlara öğütleyebilirsiniz arkadaşlar. E, panik endişe, hodl tarafında panik endişe yok. Neden yok? Hocam işte seksen sekizde satsaydık da buradan alsaydık. Evet, keşke öyle yapsaydık. Ama bunun tepesini kimse bilemediği için arkadaşlar, o yüzden hodl en rahatıdır. Şuradan yine yüz kat yapmış. yüz kat yaptıktan sonra seksen kata inmiş olsa bile e, moralleri bozmamak lazım. bin dolarınız yüz bin dolara çıkmış. Oradan tekrar seksen bin dolara inmiş. Bu üzer. Fakat arkadaşlar hodl yaptığınız zaman e, bunu satmadığınız için de kendinizle ayrıca gurur duyarsınız. Yani yıllar önce e, iki yüz üç yüz liraya alınan Ethereum'larını satan herkes şu anda bin pişman arkadaşlar. Bunlardan birisi de benim. O yüzden hodl e, iniş çıkışlarda sabrınızı sınayacak ama uzun vadede sizlere kazandıracak. E, majör kripto paralardan çok fazla ayrılmamanızı sizlere tecrübe olarak aktarabilirim. E, majör kripto para dediğimiz ilk yirmi, ilk otuz ve projesine güvendiğiniz e, kripto paralardan bahsediyorum. Bu piyasa bir gün yine düzelecek. Bitcoin yüz yirmi bin lira çıkacak. Sonra tekrar altmış yetmiş bin liraya düşecek. Bu piyasa sürekli böyle olacak. E, moralleriniz bozulacak ama bir gün çok daha mutlu olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. E, bir başka videoda daha yeni gelişme olduğu zaman tekrar birlikte olacağız. Sağlıklı, mutlu, pumplı, güler yüzlü, bol bol kazançlı günler diliyorum.